Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, G D O'suz, hormonsuz, susuz, yağmur suyuna yetişen maydanoz arkadaşlar. Bir aydan beri otunu yoluyorum maşallah. Çok güzel oldu. Hava şartları da güzel gitti. Susuz yetişti maşallah. Böyle bir demeti, bir demetini böyle on liraya veriyorum arkadaşlar. Pazarda, marketten aldığınız maydanozlarla arasında çok fark var bunun. Alın deneyin. En güzel öğrenme yolu deneme yanılmadır. Deneme, deneme yanılma yolu en garanti yoldur. Alın evinizde götürün yiyin. Tadına bakın. Suda vurmayın. Bir hafta garantisi var. Bozulmuyor. İlaç da yok, gübre de yok. Yarın cuma pazarına gelin alın arkadaşlar. Deneyin. Bak şuraları biçtim inşallah on gün on beş gün sonra tekrar geri biçecek olur. İlaç da yok, gübre de yok. G D O hormon hiç yok. Isırgan da var işte maşallah. Otları yolmazsak bunlar olmaz arkadaşlar. Mecbur. YouTube kanalıma abone olun arkadaşlar. Projeme destek olun, çoğaltalım böyle doğal ürünleri. Nar, incir, üzüm, erik, hurma, tüm sebze meyveler üretelim. Bak şu erikler beş altı sene fazla değil maşallah, koca ağaç oldu. Ceviz on üç on dört senelik, zeytinler on üç on dört senelik. İlaç da yok, gübre de yok. G D O hormon hiç yok. Su da yok, su. Yağmur suyuna yetişir.